Bir anlığına gözlerini kapattın ve karşında karanlığın içinden sana bakan bir çift göz vardı. Onlar senin gözlerin değildi. Üstelik orada hiç olmaması gereken bir yüz gülümsüyordu. İnsanlık uykunun güvenli olduğunu düşünür. Gözlerimizi kapatır, rüya görür, uyanırız. Ama bazı kültürlerde gözlerini kapatmak bir kapıyı açmak demektir. Hint mitolojisinde Netra Kaal adı verilen bir inanç vardır. Bu efsaneye göre uyku sırasında göz kapaklarının altı başka bir dünyanın sınırıdır. Bir köyde yüzlerce yıl önce herkes aynı kabusu görmeye başladı. Siyah bir gökyüzü, kırmızı bir ay ve ufukta duran dev bir siluet. Silüetin yüzü görünmüyordu ama gözleri kapalı göz kapaklarının arkasından bile hissediliyordu. Köyün yaşlıları bunun düşte uyanan tanrı olduğunu söyledi. Adı söylenemezdi. Çünkü onun ismi düşlerde yankılanır ve uyuyan herkes o yankıya kapılırdı. Bir gün genç bir adam bu laneti bozmaya karar verdi. Üç gece boyunca uyanık kaldı. Dördüncü gece gözleri istemsizce kapandı. Uyandığında kendi yatağında değildi. Kırmızı ayın altında o dev silüetin karşısında duruyordu. Silüet adını fısıldadı. O an adamın göz kapaklarının altından kan sızmaya başladı ve bir daha hiç uyanmadı. Ama köyün diğer insanları onun uykuda hala nefes aldığını gördü. Onu uyandırmaya çalışan herkes aynı kabusa çekildi ve Tanrı her seferinde biraz daha yaklaştı. Belki de bu gece gözlerini kapatırken iki kez düşünmelisin. Çünkü bazı kapılar bir kez açıldığında asla kapanmaz. Hindistan'ın doğusunda, Himalayaların eteklerinde unutulmuş bir tapınak kalıntısı vardır. Taş duvarlarında gözleri kapalı yüzler işlenmiştir. Ama her yüzün göz kapaklarının aralığında ince bir ışık izi oyulmuştur. Rivayete göre bu tapınak, Netra Kaal adlı kadim bir tarikat tarafından inşa edildi. Tarikat üyeleri, uykunun sıradan bir dinlenme değil, ruhların yolculuğu olduğuna inanıyordu. Onlara göre gözler kapandığında ruh rüya boyutuna adım atar ve orada düşte uyanan Tanrı hüküm sürerdi. Bu Tanrı insanların korkularından beslenmezdi. O beklerdi. Bekler. Ta ki biri onu kendi adıyla çağırana kadar. Tarikatın kutsal metinlerinden birinde şöyle yazar: Onun adını söyleyen, uyanık kalsa bile düşe düşer. Yüzlerce yıl önce bu tarikat tüm köyleri dolaşıp insanlara uyumamayı öğütledi. Çünkü lanetin yayıldığı dönemde rüya ile gerçek arasındaki perde incelmişti. Ama insanlar uykudan vazgeçemedi. Ve bir gece tarikatın bütün üyeleri kayboldu. Sabah tapınak odasında sadece kapalı gözlü yüz heykelleri vardı. Ama bu kez hepsinin dudakları hafifçe aralıktı. Sanki fısıldamışlardı. O günden sonra köylerde aynı kabus geri geldi. Kırmızı ay, kara gökyüzü ve yaklaşan o dev silüet.
Efsanenin kökeninden yüzyıllar sonra.
Aynı kabus tekrar ortaya çıktı.
Hindistan'ın doğusundaki küçük bir köyde ilk olarak üç çocuk aynı rüyayı gördüğünü söyledi. Kırmızı ay, kara gökyüzü, dev bir siluet ve gözleri kapalıydı. Başta kimse umursamadı. Ta ki ertesi sabah bu üç çocuk uyanmadı. Nefes alıyor, kalpleri atıyordu ama göz kapaklarının altından ince bir ışık sızıyordu. O günden sonra köyün yarısından fazlası aynı kabusu görmeye başladı. Ve her gün uyanmayanların sayısı arttı. İnsanlar uykudan korkar oldu. Geceleri ateş yakıp birbirlerini ayakta tutmaya çalıştılar. Ama uyku bir düşman gibi geldi. Kimse ondan kaçamadı. Bir gece köy meydanında toplu bir çığlık yankılandı. Uyanık olanlar bile aynı anda gözlerini kapattı. Sabah olduğunda köy tamamen sessizdi. Evler açıktı, yemekler masada, sular hala buharlanıyordu. Ama insanlar yoktu. Tek bulunan iz, tapınağın girişine kadar uzanan yüzlerce çıplak ayak izi. Ve tapınağın kapısı ardına kadar açıktı. O kapıdan içeri giren kimse bir daha geri dönmedi.
Yüzyıllar geçti ama düşte uyanan tanrı efsanesi yok olmadı. bin dokuz yüz doksan yedide Hindistan'ın Assam bölgesinde bir köyde yirmi üç kişi aynı gece derin uykuya girdi. Olay yerine giden polis hepsinin nefes aldığını ama hiçbirinin uyanmadığını rapor etti. Göz kapaklarının altında sanki içeriden yanan bir mum gibi hafif bir kırmızı ışık parlıyordu. iki bin sekizde Nepal'de bir üniversite yurdunda on bir öğrenci aynı anda uykuya daldı ve üç gün boyunca uyanamadı. Uyandıklarında hiçbir şey hatırlamıyorlardı. Ama hepsi aynı cümleyi fısıldadı. O hala bekliyor. Paranormal araştırmacılar bu vakaların tapınak efsanesiyle bağlantılı olduğunu söylüyor. Bazı kayıtlar, kabusu gören kişilerin rüyada aynı mekandan buluştuğunu, kırmızı ayın altında dev bir figürün karşısında durduklarını aktarıyor. Bilim insanları ise olayı toplu uyku bozukluğu olarak sınıflandırmaya çalışıyor. Ama hiçbir beyin taraması göz kapaklarının altındaki ışık fenomenini açıklayamıyor. iki bin on beşte tapınağın bulunduğu bölgeye bir keşif ekibi gönderildi. Dördüncü gece ekibin üç üyesi uykuda kayboldu. Çadırlarında sadece boş uyku tulumları ve ayak izleri kaldı. Ayak izleri doğrudan tapınağın içine gidiyordu. Ekibin lideri olayı anlatırken gözleri doldu. Onları gördüm. Uyurken gülümsüyorlardı. Ama gülüşleri onlara ait değildi.
Geçen yıl tapınağın bulunduğu bölgeden gelen yeni bir haber efsanenin hala canlı olduğunu kanıtladı. Tek başına seyahat eden bir fotoğrafçı Himalayalarda kamp kurdu. Çektiği son kare, gece yarısı tapınağın kapısından sızan hafif kırmızı bir ışığı gösteriyordu. Ertesi sabah fotoğrafçının çadırı boş bulundu. Ayak izleri yine tapınağın içine gidiyordu. Kamera kartında yalnızca bir ses kaydı vardı. Rüzgarın uğultusu, uzaktan gelen tapınak çanları ve ardından fısıltıyla söylenen üç kelime. Kapaklar kapalı değil. O günden sonra bölgede kalanlar gece kapalı gözlerle yürüyen silüetler gördüklerini anlattı. Yüzleri yoktu ama göz kapaklarının altından kırmızı bir ışık sızıyordu. Uzmanlar hala bunun bilimsel bir açıklaması olmadığını söylüyor. Ama köylüler basit bir uyarı ile yetiniyor. Gözlerini kapatma ya da kapatırsan sakın rüyanın içinde onun adını söyleme. Belki bu gece uyumadan önce ışıkları kapatırken pencerene yansıyan silüet sana bakıyor olacak. Ve o an gözlerini kapatıp kapatmamak sadece senin seçimin olacak.